Montun gelme sebebi ne arkadaşlar? Şu anda bu montun gelme sebebi cepleri dağılmış. Tabii başka bakacağız neresinde ne var. Bazı ceplerinde sökükler var. Ufak tefek bunları gidermemiz lazım. Ama mesela diyelim ki bunu vatandaş şey yapıyor. Yani işçilikten kaçmak için diyeyim artık, yani işi daha basite indirmek için. Yani nasıl algılıyor o bilmiyorum. Hatta bunu yapmışlar. Bak dıştan dikmişler buradan. Olmaz. Yani olmayasıca şey. Çünkü yani bunun özelliğini bozar. Ha evet. Kimi anlar kimi anlamaz ama bunun olması gereken şey İlla ki yani hani onun açılması gereken bir yer vardır. Mesela bunun kolundan. Önce kolunu sökeceğiz. Evet, yani biraz uğraşacağız ama işi ne düzgün olması için, yani işin gereği gibi yapılması için diyebiliriz. Yani olması gereken o. Yani bazen müşteriyi o kadar şey yapmışlar ki, alıştırmışlar ki artık adam yani hani o işin orijinalini unutmuş anasatayım. Hep gelip de şişirme iş. Ya şöyle yap diyenler var. Olmaz diyorum. İkna edebildiğimi ediyorum. İkna edemediğimi hani bazen müşteriyle samimiyetimize göre yapmak zorunda kalıyorum. Yani şey yapmışlar artık adamı. Yani hep şişirme işe alıştırmışlar. Ki yani hani işin gerektiği gibi bunu dıştan da dikilir ama orijinal olmaz. Yani olmayasıca bir iş olur. Olması gerekenle kolu açacaksın. Doğru düzgün, yani orijinali ne? Hani bir işin sonradan yapıldığını bilmek mesele değil. O işe kimse müdahale etmediği gibi yani daha güzel oluyor değil mi? Yani eğer o işin sonradan tamir edildiği yeri bilmek bir önemi yok aslında. Geçenlerde bayağı oldu, öyle oldu. Müşteri geldi, hep şey almış, defolları almış. Defolları almış, ufak tefek hatalı işleri almış. Ondan sonra şunu yapar mısın, bunu yapar mısın? Hani yapılan işi yap dedi. <laughs> Baktım hepsi yapılacak iş. Yaptıktan sonra almaya geldiğinde hataları arıyor. Dedim zaten sen bulursan benim bu işi yapmamın bir anlamı yok. Yani o gözle bakmak lazım.
Yani müşteri anladıktan sonra terziye girdiğini anlarsak o terzinin demek ki işini doğru düzgün yapamadığı aslında ortaya çıkıyor. Yani böyle işler oluyor. Mesela müşteriye bir şeyi izah etmek de bazen sıkıntı olabiliyor. Hani bu işe gerçekten hani devamlı gidip de işin nasıl yapılacağını bilen olduğu kadar bilmeyen de çok. O kadar da bilmeyen var. Yani işte bilene zaten anlatmak kolay. Her işin kendi çapında işte bir zorluğu olacak. Mesela müşteri bunu sadece cepleri için getirdi ama biz diğer taraflarına da bakacağız. Şimdi yani hani şimdi gördüğümüz yeri de es geçmek de esnaflığa sığmıyor aslında. Ama kimisi de diyor ki bana burayı söyledi, burayı yapayım. Ama orayı yap, iyi güzel tamam ama sözüm ona öte tarafı da gördün. Orayı yani yapmadan mı geçeceksin? Yap. Orayı da yap, iş düzgün olsun. Gibi. Ne yaptık arkadaşlar? Şimdi zaten cep söküktü. Tulum diyoruz. Yani astarı açtık. İçinden çevirdik cebi. Orayı sağlamlaştıracağız. Dikeceğiz. Şu sökük yeri. Şöyle görebiliyorsunuz herhalde. Yani böyle cep gibi şeylerde ne yapıyoruz? Bunun bir daha sökülmemesi için ayarımızı kısıyoruz. Sıklaştırıyoruz yani. Ayarımızı sıklaştırırsak bir daha bir daha bu müşteri hani cep söküldü diye gelmesin. Seri üretimde bunlar geniş ayarda dikilebiliyor. Ama böyle bir iş geldiğinde en azından onu bir daha müşteriyi yormama babında onu ne yapıyoruz? Gördüğümüz yeri sağlamlaştırıyoruz ki ikinci sefer aynı hatadan müşteri yine cep söküldü diye gelmesin. Biz elimizden geleni yapalım. Sökük yerlerine de tekrar tekrar dikkat edelim. Neresi ne gerekiyor?
Mesela şey olmasa ne yapıyoruz? Biz nasıl olsa açmışız orayı. Koldan girmişiz astarın içine. Elimizden geldiği kadar kontrol edersek, oraları sağlamlaştırırsak hem müşteri memnun olur. Biz yani eğer bize gelen bir işi açmışken
Senin kahven nerede baba?
bitirdim. Açmışken yani bir işlem yapıyoruz. Kolu da açmışız. Ha, müşteri söylemiş söylememiş. Hani biz eğer detaylıca bir bakarsak neresinde ne var, başka sökülecek ya da sökülmüş ya da hani bugün için geçer ama mesela bak diğer cepte bugün için çok sökük yoktu ama iş kendini büzmüştü. Ne olur? Sökülür o. Şöyle çekince atıyor dikiş zaten. Ha, o da müşteri birkaç güne sökülecekti. Sonra tekrar gelecekti. Kimisi de şöyle oluyor. Mesela diyelim ki benim yaptığım yer değil abi senin yaptığın yer sökülmüş diyebiliyor. O unutuyor mesela sağ mıydı sol muydu. Ama detaylıca yani hani benim için demiyorum. İncelersek de bu şeyi aşmış oluruz. Müşteri onu detaylıca sağ mı yaptın solu mu yaptın onu aklında tutmaz. Ama yarın bir günde mesela bunun koltuk altında da sökük vardı. Vatandaş sadece bana bir cebini söyledi. Ama şimdi işte olmuyor, es geçemiyorsun. Yani hani burayı söylemedi, burayı da yapmayayım. Yapma. Yarın bir gün bu sana yani geri dönüşü hoş olmaz. Ondan sonra hani sözüm ona yani müşteri görmese bile hani söylemeye de gerek yok. Ya şurayı da şöyleydi yaptım demene bile gerek yok bazen. Hani insanlığın gereği diyelim artık, yani öyle mi diyelim?
Abi astarları da sanki eskisi gibi kaliteli yapmıyorlar. Neden yapıyorlar? Hemen böyle ilişiyor, büzüşüyor.
Ya o tam tersine bu yani hani ne kadar sağlam yaparsa yapsın. Bak şöyle bir şey var. Şimdi tabii kumaştan kumaşa da fark var. Mesela diyelim ki bazı astarlar var. Çabuk atıyor. Atar, akar deriz biz. Yani akıyor. Şimdi adam yani onun önüne geçemez. Onun önüne geçemez ama bir de seri üretimde Eleman ne yapıyor bunu seri üretimde? Bunun şeyine bakmaz. Hani ince dikilmiş, patlak olmuş, kaçmış, bunu bilmez. Mesela bazen adam sıfır alıyor eşyayı, müşteri getiriyor bana sıfır. Sıfır almış. Abi diyor daha yeni aldım diyor. Patlak diyoruz biz. Yani bir tarafından ince dikmiş, makine tutmamış, patlamış. Sıfır aldım diyor. Veyahut da mesela bir ara bundan birkaç sene önce sıfır bir tişört almıştı. Farkına varmamış vatandaş. Reşme dikişi dediğimiz dikiş bir yere takılmış, sökülmüş komple. O böyle sökülür gider. Abi diyor yeni aldım diyor, eteği böyle. Öyle satmaz adam. Ama sen farkına varmadın. İplik bir yere takıldı. O da komple söküldü. Hani onu eğer az çok işten anlayan ya da mesela diyelim ki bilen birisi olsa geri çekse o sökülmeyecek ipliğe. Onu yapmadığı zaman sökülür gider. Mesela diyelim ki pantolondaki zincir dikişler keza aynı. Onu bilmek lazım. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Kolu kapatıyoruz. İçerideki işlemimiz bitti. Sökük yerlerini kontrol ettik, baktık. Herhangi bir yerinde de başka arıza göremedik. İçinde dışında. Kolu kapatıyoruz ama tabi daha önceden açmışlar. Çok büyük açmışlar kolu dikişini ki o kadar gerekmez. Onun için önce o fazla açığı kapatalım. Ondan sonra yani vatandaşa da
Makine olmadan da yapılabilecek bir işlem mi? Makinesiz yapılır mı?
bu işler makinesiz yapılır mı? Yapılır. Ama şu andaki hani normalde kimse yapmıyor. Eskiden mesela çok eskiden bunu eski terziler bilir. Hani geçen günde dernekte konuştuğumuz gibi komple elde dikilirdi. Hiç makineye girmemiş ceket biliyorum ben. Hiç makineye girmemiş. Bir tane makine dikişi yok üzerinde. Ama öyle usta şimdi kaldı mı desen? Yani kalmadı denilecek kadar belki azdır, belki de hiç yoktur. Yani o şekilde terzi belki piyasada bulamazsın. Ama eskiden vardı. İşte o emekli şey gibi düşün. Şöyle düşün. Nasıl bütün meslekler bitmeye başladı. Bazı meslekler artık yani yapan bir iki kişi var. Hani artık yani o adam, Allah uzun ömür versin herkese, o adam göçtükten sonra yapacak kişi de bulunmuyor. Aynı öyle.
Artı bir de millet mesela diyelim ki eskisi gibi değil. Yani o hani biraz önce konuştuğum gibi ahilik zamanı bitti ya. Millet artık yani hani sadece çıkarına baktığı için de. Anladın mı? En basit işi yapmayanlar da var. En basit işi mesela diyelim ki hakkıyla yapmayan diyeyim. Daha doğrusu yapmayan değil de hakkıyla yapmayan. O kişiyle alakalı. Yani hep hayat öyle değil mi zaten? Arkadaşlar şu anda kolu kapatıyoruz. Kolu da çok sık ayarda kapatmazsak iyi olur. Yani çok sık ayarda dediğim yani hani bir daha bununla bir işlem yapılacağı zaman sökülmesi daha kolay olsun diye zaten böyle bir şey yapıyorlar. Ne yapacağız? Zikzak atmadan bitirirsek bunun bir dahaki işlemi, yani bugün için evet biz bütün işlemi bitirdik. Daha bir şey olmaz. Ama şöyle bir şey de var. Yani adam bir yere takıyor, düşüyor, yırtılabiliyor. Yani bazen bir yerde çekişme, yani birbirine şakalaşırken falan bir yerlerini sökebiliyor. O zaman işlem yapmak için de bitirmiş olduk. Söktüğümüz yerden, kol altından nereden girdiysek oradan kapatarak işi bitirdik. Biraz fazla zikzak atmıyorum.
Tek attın o şekilde sağlam.
Ben zikzak atmıyorum ki daha kolay sökülsün, daha kolay işlemi olsun. Yani zikzak burada gereksiz bir şey. Bu zorlanan bir şey değil. Yani zikzak gerektiren yerlerde evet.
Nerelerde mesela genelde?
Yani dış dikişlerin hepsinde zikzak gerekiyor. Yani hani bitim noktalarında.
Düğmelerde vesaire.
Düğmeyi zaten elde dikiyoruz. Onun için orada değil. Mesela diyelim ki cep kenarını yapacaksın. Sağlam yapman lazım. Örnek yani hani bazı yerlerde nasıl anlatayım? Cep ağızları, cep kenarları, buraları zikzaklı çalışacaksın. İnce dikişi ayarını kısacaksın. İğne ayarını, köprüler. Ama şimdi kolu biz bugün işi bitirdik ama yarın bir gün aynı işlem belki bunda bir daha olacak. İlerleyen zamanda ne olacak? Adam arkadaşıyla şakalaşırken cebi sökülür. Bir yeri yırtılır, bir yere takar falan. Bir daha işlem yapacağımız zaman en azından ipliği çektiğimiz zaman gelecek. Çünkü bu içeride kaldığı için buna kimse uğraşmayacak. Bu üzerinde yük taşımıyor, zorlanmaya gelecek bir şey değil. Yani hani onun için içeride kalacak, görünmeyen yerde. Her